Millet, Bozokvan'dan toplu Cars açılış videosundaki lotumuzdan açılan karakterlere yakından bakacağız. En son açtığımız Pit ekibinden şöyle bunlara yakından bakalım. Burada Fiber Fuel yazıyor. Arpa resmi var. Sponsor dekalli. Bu bir pit ekibi. Hangi takımın pit ekibiydi bilmiyorum. Mikrofon detayımız bu şekilde, plastik, hafif hareket edebiliyor. Zorlarsak kırılabilir. Mikrofon ve koca kulaklığıyla birlikte harika duruyor. Bunun yanında ikili set olarak almış olduğumuz bir Megan Shifter Pit ekibinden bir forklift var. Oldukça küçük, 1.64 ölçeklerinde harika şapkası var. Şapka detayımız var. Ve bunun yanında setin içinden böyle ikili plastik şekilde lastik çıkıyor. Kamera biraz göremedi mi, gördü mü bilmiyorum. Lightyear. Bunları bu şekilde pozisyonlandırıyoruz. Cars kasabası sakinlerinden Şerif var. Oldukça ağır ve gayet kaliteli bir figür. Bu şekilde odaklayarak bakabiliriz. Bunlar bayağıdır açılmayı bekliyordu. 3 dakikanın altında kalmaya çalışıyoruz. Cars kasabasından boyacı Ramon var. Ramon'un bu efsane dekalleri ve stickerlarıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi arka far detayları ve plakaları. Plakasında ne yazıyor? Love Slow. Alçaktan ve yavaştan. Burada boya dekallerini görüyoruz. Hatırladığınız o repliği bildiniz. Sıradakine geçelim. Radyatör kasabası Şimşek McQueen'in yarış ekibinden Pit Mater. Bu şekilde Radyatör Springs yarış şeyi var. Flamasını hareket ettirebiliyoruz. Pozisyonlandırabiliyoruz. Arkasında halat detaylarımız var. Yumuşak plastikten zorlarsanız kırılır. Tekerleğimiz bu şekilde. Bu arada yeni alındı Toy Shop'tan. Bir sonraki karakterimiz Cars dünyasının en büyük karakterlerinden Mater hariç Red var, Red var. Rescue ve Race and Rescue setinden, en son çıkan setten Race and Rescue temalı Red'imizi geçtikten sonra Cars on the Road'dan Willys var. Release miydi? 500, 523A yazıyor. Kesin bunu Disney'de bir anlamı vardır. Bilenler yoruma yazsın. Detayları harika. Bunların hepsini çekecek inceleme videosu gelecek ama fazla zamanımız yok. O yüzden hızlı geçmek zorundayız. Race and Rescue son çıkan setten bu şekilde Race and Rescue Radiator Springs arama kurtarma. Şimşek McQueen polis sirenleri var. Üzerinde Lightning McQueen yazıyor. Yine harika bir dekalleri var. Şu şekilde bunun ayrıyetten inceleme videosu gelecek. Offroad, koca ayak avcısı Şimşek McQueen. Metal ve gerçekten harikalar burada. Plastik antenimiz var. Üzerinde port bagaj bavulumuzu ve düştüğü offroad ışıklarını görüyorsunuz. Bu şekilde kameram odaklayabilirse harika bir yüz ifadesi var. Bu şekildeydi. Atladığım bir karakter var mı bakıyorum hızlıca. Cars serisinden açtığım figürler bunlardı ve Doc Hudson'ın yarış arkadaşlarından bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Slim Hood, bunun dekalleri harika. Bir sürü reklam sponsoru var. Cola 9, bir sürü detaylar. Burada bir şeyler yazıyor. Okuyabildiyseniz bilmiyorum. Bustle TV, far detaylarındaki X'ler ve farların altındaki 9 numaraları, bıyık detayı, ağzı, gülümseyen ağız yapısı, üzerinde de şeyi ve 3 dakika.